Bir tane 30 tane şey koymuşum oraya.
Ya sen orada burada masanın üstüne niye yakmadın onları? Böyle uğraşın. Oranın ışığını yakacağım babaannemin olduğu yerin.
He?
Babaannemin odasının lambası var, orayı yakacağım.
Neden yakayım orayı canım?
Çekmez diyor Salih, karanlık düşer diyor.
Abi.
Dur çekil ben yakayım, dur.
Ya yakarsın sen, dur ben yakarım.
Çekil. Dur.
Lambayı
Geç şöyle kenara. Dur ya, sönecek o şimdi. Sönecek o.
yanıyor.
İyi ki doğdun Fetüş.
O ne be?
İyi ki doğdun
Doğum günü.
Aa, o ne Mustafa?
Fetüş.
Doğum günü, doğum günü.
Doğum günün kutlu olsun.
Ay sağ ol, teşekkür ederim.
Üfle üfle.
Yavrum benim.
Üfle.
Üfle.
Üfle, ağlamak yok.
Püf de.
Zaten doğduğumuzdan beri ağlıyoruz.
Bu kim?
Salih.
Aa, ne yapayım, ağlamayayım da ben ağlamayayım.
Getir.
Kim ağlasın?
Hani nereye koyalım bunu?
Ya ne bileyim, haberim yok.
Ay orada sehpa yok mu sana içeride?
Bak.
Haberim yok, haberim yok.
Dur şimdi de keserken seni çekeyim.
Dur. <laughs> Konuşmasını çekin.
Vallahi hiç ne yaş günümden haberim var ne
90, 93 yaşına girdim.
30 mu şimdi? Kaç? 30.
93.
93.
He.
33.
33.
93.
30, 33.
Tabii. 33.
33. 33 mü?
Ne diyor?
33, 33.
93.
Gün aldın 33'ten. Ha, tamam.
Ha. Aa.
Hadi şimdi keseceğim pastayı.
Sen bana söyleseydin de ben alırdım, yaptırırdım.
Dur bıçak getirsin, bıçak, bıçak. Bıçak getir. Canı olsun yaptırsın yabancı mı oğlum?
Olur mu?
Sürpriz.
Oğlum.
Sürpriz.
He.
Ben ona yaptım ya o da bana yaptı.
Surprise.
Canım benim. Güzel oğlum. Gel buraya, yanıma gel.
Kes bakalım kes.
Yanıma
Kes kes.
Kes.
gel, yanıma da keselim beraber.
Hadi kes bakalım.
Ay.
Hadi uzat.
Var var bıçak odalarda.
<laughs> Uzat.
Fotoğraf mı çekeyim keserken videoyu mu?
Eli.
Fotoğraf.
He?
Bir,
Videoyu
Fotoğraf
Video devam
konuşuyor.
çekin.
bir elini sen tut.
edeyim mi? Fotoğraf mı çekeyim?
Fotoğraf çek.
Video çek, video.
Tut.
Kim?
Her ikisini de yap ya. Fotoğraf da çek.
Ya onunla aynı anda nasıl yapacağım onu?
Video da çek. Video çek, video sesi dahi.
Tamam video çek.
Konuşsanız ya Mustafa.
Nenem geldi 105 yaşına.
Bu 33'müş ya.
Teşekkür ederim.
Konuşsana Mustafa, ne konuşmuyor?
Sağ ol.
He?
33 diyor.
Konuşsana, video çekiyor.
Sağ ol.
Ya annemin işte yaş günü.
Ha.